Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Brawl Pass'ı bitirecektim ama görevler yerinde bunları yapana kadar o da sıkılırdım. Onun için Brawl Pass'ı bir 2-3 gün içinde bitireceğim. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mega kutu açacağız. Büyük kutu açacağız. Biraz sesini kısalım oyunun. Ondan sonra 6500 kupa alacağız. Arkadaşlar, bu arada artık her gün 100 kupa kasıyorum. 100 kupa. Haberiniz olsun. Bazen akşamları oynadığım için kasamıyorum. 30-40 kupa kasıyorum. Bazen geceleri 100 kupa kasıyorum. 3 günde 400 kupa kastım. Bugün 500 olacak. 8 biti aldım. Videosu da var. İsterseniz mega kutuları videonun sonunda açmayalım. Şimdi açalım. İlk büyük kutudan başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyoruz. Ya 65 yazdı abi ya. Allah'ım inşallah gelir. Sübhaneke Allah. Ve ben dik tebarek kesim ve tebarek. O karakter. Allah çarpsın karakter. O karakter geliyor arkadaşlar. Videoda karakter. Hadi bakalım. Sesini aç, sesini aç. Karakter, videoda karakter geliyor. Videoda karakter. Videoda karakter. Anladın. Ya Rico ya. Rico çıkmamıştı da. Uzun bir Rico çıktı. Rico çıkmamıştı. Rico'yu çıkarttık arkadaşlar. Videoda Rico'yu çıkartıyorum. 22. savaşçım ve çok ısmarlı bir hesabım var. İsterseniz sizlerle birlikte şu abi keşke bir gizemim çıksaydı. Hepsi çıksaydı. Arkadaşlar bu oyunu isterseniz bu oyunu bir 12 rütbe yapalım, öyle oynayalım. Arkadaşlar çok fazla kupa kasıyorum. Artık PUBG videosu çekmiyorum neredeyse. Yani PUBG çekersek bu Yusuf'un hesabı burada olduğu için Yusuf oynuyor burada. Bakın ben. Yani ben ne yapıyorum? Videoda Ricochet. Ama ben de Ricochet yok bu arada derken ölüyorum. Ben de bu arada Ricochet yok ha, biliyor musun?
Şerefsiz. Şerefsiz. Aha. Allahu Ekber. Oğlum geber. Ay ulti yaptım. Geberdim. Üçüncü oluyoruz arkadaşlar. Üçüncü. İdare edin. Arkadaşlar keşke bir Leon Crow Spike. Eski hesabımda 11.000 kupalık hesabımda kısası ya. 11.000 kupalık hesabımda Crow'um vardı. Nex'im vardı. Neler neler vardı benim ya. O zaman da bağlıyım. Arkadaşlar yalan söylemiyorum. 700 kupalarda Crow çıkarmıştım. Gerçek. Öldürdük. Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm Ronaldo? Bu hesaplaşma ikimizden birine dar. Gel bakalım, bak buradayım, bak bak. Gel gel gel. Seni yerim. Birincilik geliyor. Kazanıyoruz. Arkadaşlar bu arada kulübe katılabilirsiniz. Kulübün başkanı bendim ama bir çıkıp yeniden girdim. Bu arada kulübümüz kaç olmuş? Almış. Bu da kardeşimin hesabı. Arkadaşlar bu arada bu hesabı isteyen birisi varsa verebilirim. Arkadaşımın hesabı direkt kupa kasını o da oyun sildi muhtemelen, baksanıza. Onun için bu hesabı size verebilirim. Hesabı göstereyim hemen. Mr. Peter var. EMZ. Alın yani ya. Güzel bir hesap yani.
Şimdi ne yapalım? Şimdi Rico'muzla oynayalım Rico. Arkadaşlar sezonun bitmesine ne kadar var? Arkadaşlar 12 günde 8 biti 20 rütbe yapacağım. Yani ondan sonraki sezonda 8 bitimi şey yapmak istiyorum. 25. 30 yapmaya bile çalışacağım ya. 30 olmaz da. Oh, videoda Rico çıkarttık ya. Efsane bir çıksa var ya ne izlenir daha. Arkadaşlar bu arada sizden like istemedim yani. Like, yani bir like atarsanız bir saniyeniz bile almaz yani, sıkıntı yok. Sadece bir saniye. Arkadaşlar gerçekten video ata ata internetimiz de biraz yavaşladı ama ona rağmen atıyorum. Aha gel bakalım. Ya arkadaşlar şimdi bunlar bot biliyor musunuz? Çünkü yeni çıkan karakterler ya. Bunların hepsi bot. Belki sonra adam bot değildir. Belki. Arkadaşlar ben 750 kupada bir çıkarmıştım. Birinci oluyoruz ve videoda 7500 kupayız. Shelly'yi sevmiyorum. Arkadaşlar hiçbir karakterimi 7 seviye yapmıyorum. Sana vereceğim B'cim. Oo, B artık 8 seviye. İsterseniz son bir olarak B ile oynayalım. 8 seviye. Evet, tek hesaplaşma diyeceğim. Acaba B kaç vuruyor? Çok merak. Oo, Kral 1800 vuruyor.
Gel. Gelsin bu. Gelsene. Oğlum yürek mi yedin lan sen? Ananı. <gasps> Oha, öldük. Bir el daha oynayalım, sıkıntı yok. Arkadaşlar az önce kardeşimin sesi geldi, kusura bakmayın. Arkadaşlar video atıyorken kesinlikle sizin için videoda başkasının sesinin çıkmamasını onun için uğraşıyorum. Şimdi biz boldan alırız abi. Biliyor musun? Boğacım sen de öl. Ya ben o vuruşu nasıl kaçıracağım ya? Otomatik ateş etsek. Evet. Öldür lan onu. Eksikim. Bir el daha oynayacağım sonra gerçekten. Gerçekten sonra. Oğlum yiyorsa yani. Arkadaşlar yorumlara yazın bakayım. PUBG istiyor musunuz? PUBG Lite yani PUBG Mobile çıkacak kadar şey değiliz. Oo. Ah, Mix, bir git. Ya yeter artık. Tamam, videoyu artık bitiriyoruz. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Ne diyeceğim? Hiçbir şey yok. PUBG pardon. Yorumlara yazın. PUBG mi isterseniz kafa topu mu? Ona göre yapacağım. Hepinizi seviyorum. Bay bay ve hoşça kalın. Bay bay.